T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Veysel Ayhan'ın yazdığı Ceketin Kolundaki Toz başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Uzun zamandan beri zihnimin köşe başlarını tutan paradigmaları test ediyorum. Bulduğum yanlışları tasfiye etmeye çalışıyorum. Hiç ummazdım ama alt katmanlarda çok sayıda İslamcılık kırıntısı buldum. Allah'a şükür tasfiye ettim. Bununla ilgili uzun bir yazı dizisi üstünde çalışıyorum. Eser miktar milliyetçilik buldum. Kendimden iğrendim. Tarihe bakarken hep bardağın dolu tarafına bakmak mutluluk vericiydi. Ama şimdi bardağın boş tarafını analiz etmeden bugünü doğru okuyamayacağımızı fark ettim. Etki altında kalıp peşin hükümle ademe mahkum ettiğim, ettiğimiz insanlar vardı. Kitaplarını okuyunca haksızlık yaptığımı anladım. Davranışlarımda önceki yazıda ifade ettiğim gibi kimi siyasilikler buldum. Hala temizlemeye çalışıyorum. En zoru da bu. Yani geçen yazıdaki siyasilerden ari değilim. Ben de oradaydım. Mesleki reflekslerimde yanlışlar tespit ettim. İkaz eden değerli insanlar oldu ve bu halimi sürdürmeye çalışıyorum. Kendimi mükemmel sanıp caka satmak insani bir durum değil. Bu sosyal topluluklar ve cemaatler için de geçerli. Kimi zaman şahsen mütevazıyızdır ama cemaat kibri taşıyor olabiliriz. Buna tesettürlü kibir diyebiliriz. O işi ancak bizim arkadaşlar halleder. Bizimle yarışamazlar. Ceketimizin kolundaki toz gibiler. Tırnağımızla savururuz. Benzer nemrutane sözler. Oysa İbrahim'i olmadıkça ve rakiplerini değil, kendini ceketin kolundaki toz gibi görmedikçe toz kadar sineklerle Nemrutlar devrilmiyor. Bu aynı zamanda niye devrilmiyor sorusunun da cevabı. Size başka bir soru. Şu cümlede gurur ve kibir var mıdır? Dünyanın dört bir tarafında eğitim öğretim faaliyetleriyle ülkemizin adını bayraklaştıran, Saadet Asrı hariç İslam ve belki de insanlık tarihi boyunca eşi menendi görülmemiş bir hızla faaliyet alanını genişleten, insanlığın geleceği adına asırlardır ihmal edilen ahlaki temelleri atan bir hareketin gönüllü fertleriyiz. Olanı rapor gibi değil mi? Kırık Testi müellifi bu cümleyi bir cemaate mensup olmanın verdiği bir başka türlü enaniyet, çok açık ve net bir ifadeyle kahramanlar yaratan bir ırkın ahvadıyıza bedel kabul ediyor. Yani onunla aynı kibri taşıdığını söylüyor.
Devamı var. Bir topluluk olarak bu tür mülahazalara sahipsek bu sefer de cemaat enaniyeti olur. Hatta buna hadisin ifadesiyle şirk-i hafi, gizli şirk de diyebiliriz. Biz sevk ediyoruz, biz yönlendiriyoruz, biz evirip çeviriyoruz, biz başarıyoruz gibi mülahazalara girersek Allah lütfettiği nimetlerini elimizden alır. En masum cümlemiz bu. Bir başka tehlike kendinden emin olmak. Bir yanda günde kırk defa istikamet dilenmek, diğer yanda kusursuzuz diye çalım satmak. Bildiğiniz bir fıkradır. Rakibinden sürekli dayak yiyen boksöre, antrenörü devamlı "Aferin evlat, çok iyi gidiyorsun, adam sana hiç vuramadı, acımadı ki, yakında onu düşüreceksin" deyip duruyormuş. Roundlar ilerliyor ama bir şey değişmiyormuş. Antrenör sürekli "Çok iyi gidiyorsun, rakibin zayıf, yıkılmak üzere, az kaldı" diyormuş. Köşesinde gongu bekleyen, başı gözü kan içindeki boksör tek gözünü zorlukla aralayarak sormuş. Ben rakibimi dövüyorsam beni kim dövüyor? Bazı insanlarımızın tavrı bu antrenör gibi. Hiçbir hatamız yok, hiç yanlış yapmadık, her şey kontrol altında, gidişat muazzam, tam tekmil devam ediyoruz. Böyle olunca da boksör iyice öfkeleniyor. Zaten yediği dayağın sancı ve yıkımı var, bir de üstüne bu sözler gelince çıldırıyor. Biriken öfkeyi bir yerlere kanalize etmesi lazım. Kimi bulsa üstüne boca ediyor. Genel psikolojimiz bu. Mükemmel miydik? Tabii ki değildik. Mükemmellerimiz vardı ama tamamımız için bunu diyemeyiz. On binlerce insan Allah'ın inayetiyle dünya çapında dasitani işler yaptı. Ama bu işleri yaparken elimizin güce bulaştığı bazı noktalarda kibir ve güç bizi çürüttü. Bunlarla yüzleşmeden geleceğe yürüyemeyiz. Çağlayan başyazılarındaki ard arda yüzleşme yazılarını hatırlayalım. Size oradan birkaç cümle. Maziye ve mesaibe kader açısından bakmak lazım deyip teselli olmaya çalışıyorum. Ama olup bitenlere karşı Kur'ani çizgide bir tavır alamadığımdan dolayı da içim sızlıyor ve kendimi acınacak durumda hissediyorum. Nisan iki bin on dokuz. Müellif öz eleştirisini böyle açık yüreklilikle yaparken biz her zaman ve her mevkide Kur'ani çizgide bir tavır alarak ilerlediğimizi iddia edebilir miyiz? Bu sözleri söyleyen insan geceler boyu odasında dört dönüp her yanlıştan dolayı kendini sorumlu tutup nefsini ırgalarken biz üst perdeden konuşup burnumuz havada yürüyebilir miyiz? Başyazı acı acı devam ediyor.
Keşke birilerinin hak, adalet dedikleri eyyamda ve mümine saygı türküleriyle dört bir yanı velveleye verdiklerinde olanlar ve olacaklarla hadiselerin Kerbela'ya doğru kaydığı vaktinde sezilebilseydi. Masumlar şehit olmayacaktı. Ab-ı Revan da kan çağlayanına dönmeyecekti. Demek ki Kur'ani çizgide olmayan tavırlarımız oldu. Kerbela benzetmesi gelişi güzel bir teşbih değil. Belki yüz binlerdik ama demek ki bazımız, birimiz, ikimiz, üçümüz veya ne kadarımızsa artık Kur'ani çizginin dışına çıkmışız. Demek ki bazımız Hazreti Hüseyin'in memleketin sulh ve selahı için taşıdığı niyetlere benzer niyetlere sarılmış. Bu nedenle de yanlış anlaşılmış. Gücü elinde bulunduranları korkutmuşuz ve hadiseler Kerbela'ya doğru kaymış. Kerbela gibi bir fırtınaya maruz kalmışız. Sürecin özeti bu. Şu ayet bize de sesleniyor olabilir mi? Bir toplum özündeki güzellikleri değiştirmedikçe Allah Teala da onlara lütuf buyurduğu nimetlerini ve iyi hali tağyir etmez. Rad on üç on bir. Kırık Testi müellifi bu ayeti şöyle açıklıyor. Bir toplum kendisine bahşedilen nimetlere mazhar olduğu andaki iman, marifet, saffet, samimiyet, azim, kararlılık ve hasbilik gibi yüce hasletlerini yitirmedikten sonra ilahi adalete göre o nimetlerin alınması ve o toplumun derbederliği asla söz konusu değildir. Yanlış muhasebe bile muhasebesizlikten iyidir. Kur'an kendini ırgalayan nefsin üstüne yemin ediyor. Bu o kadar değerli bir şey ki Allah kendisini eleştirip kusurlarından pişmanlık duyan nefse yemin olsun ki buyuruyor. Demek ki öz eleştiri Allah'ın üzerine yemin edeceği kadar kutsal bir duygu. Şöyle bir muhasebe yanlış mı? Demek ki ben oturduğum koltuğun hakkını verememişim. Böylece Allah almış. Demek ki ben kullandığım masanın hakkını verememişim. Allah almış. Geniş dairede bu muhasebeyi yapmakta ne mahsur var? Okul, kurs, üniversite, gazete, televizyon. Demek ki Kur'ani çizgide tam olarak hakkını verememişiz. Ayeti referans alacak olursam, hakkını vermiş olsam alınmayacaktı anlamını çıkarabilirim. Kur'an bize peygamberin öz eleştirisini örneklerle veriyor. Hazreti Adem aleyhisselam, "Ey bizim Rabbimiz, kendimize yazık ettik. Şayet sen kusurumuzu örtüp bize merhamet buyurmazsan en büyük kayba uğrayanlardan oluruz." Araf yirmi üç. Hazreti Yunus aleyhisselam, Doğrusu ben bu hareketimle kendine zulmedenlerden oldum. Enbiya seksen yedi. Hazreti Nuh aleyhisselam. Ya Rabbi ben mağlubum. Artık sen bana yardım et. Kamer on. Süreç her şeyi sıfırladı. Mal, mülk, makam. Bir bakıma öldük. O nedenle artık er kişiyiz veya hatun kişiyiz. Hala kendimi eski makamımda sanıyorsam, hala kendimi çok önemli bir insan sanıyorsam yanılırım. Bakanlar istikrah eder. Rasyonel olmak lazım. İkinci Kerbela'yı yaşadık, yaşıyoruz. Artık kendimizi ve niyetlerimizi tasih etmemiz lazım. Her türlü siyasilik ve siyaset kokan amellerden, manevra ve şark kurnazlıklarından vazgeçmemiz lazım. Affınıza sığınarak çok önemli bir cümle söyleyeyim. Marufu emr, münkerden nehi iş tanımı sınırlarına geri çekilmemiz gerekiyor. Ali İmran yüz dört yüz on. Marufu emir, münkerden nehiyle ilgisiz iş kalemlerini kırıp atmamız lazım. Ama sınırları asla ihlal etmedik diyorsanız cümlemi geri almaya hazırım. Hazreti Bediüzzaman'ın Kerbela hakkındaki kanaati şuydu. Sahabe ve tabiinin başına gelen fitne dahi, çekirdekler hükmündeki muhtelif ayrı ayrı istidatları tahrik edip kamçıladı. Her biri kendi istidadına göre camia-i İslamiyet'in kesretli ve muhtelif vazifelerinden bir vazifeyi omzuna aldı. Kemali ciddiyetle taşıdı. Muhtelif renklerde çok çiçekler açıldı. Pek geniş olan alemi İslamiyet'in aktarına o fırtınayla tohumlar atıldı. Yarı yeri gülistana çevirdi. Kader, benzer bir imkanı veya hükmü hizmet hareketi mensuplarına nasip etti. Onları güçten ve devletin çürütücülüğünden sakındırdı veya sevdiği için kurtardı. Tıpkı Hazreti Hüseyin ve neslini koruyup sakındırdığı gibi. Ehli Beyt mensupları ve sahabeler ve onların nesilleri birer tohum olarak Orta Doğu'ya yayılmışlardı. Bu yayılma o zaman da cebri ve acılı olmuştu. Şimdi de öyle oldu. Bu muhasebeyi yapmak, şu bin bir fitnenin kol gezdiği ortamda hizmet edip tarihe geçenleri rencide etmemeli. Bu muhasebe, yapılmış dev hizmetleri ve halen yapılmakta olanları inkar anlamına gelmez. Yapılmış ve yapılıyor olan kahramanlıkları, büyük ve küçük esnafın sayini ve himmetini inkar anlamını taşımaz. Demir çelikte bile metal yorgunluğu olur. Bizde niye olmasın? Demek ki metal yorgunluğu bizi bir miktar çürüttü ki kader kendimizi yenilememize hükmetti. Sıfırladı, temizledi ve dünyanın her tarafına dağıttı. Bizim hakkımızda kimin ne düşündüğünün, kimin ne dediğinin gerçekten bir önemi yok. Bizi yalnızca biz ilgilendiririz.
Bakınız Maide yüz on beş. Kaderin bizden şu an beklediği tek şey hatalarımızla yüzleşmek ve kendimizi yenilemek, diyor Veysel Ayhan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.